Vahyin merkezi Mekke'de şu anda saatlerimiz sabah sekizi gösteriyor. İslam Toplum Milli Görüşü Mekke'de merkez olarak kullandığı Virgan El Nur Otel'in önündeyiz. Evet, şu anda otobüslerimiz sıralandı. Kafilelerimizin bugün dış gezileri var. Onlar için umrecilerimiz yerlerini aldı. Otobüsler birazdan hareket edecek. Arafat'a gidecekler, Mina'ya gidecekler, Müzdelife'ye, Sevr Dağı'nı görecekler. Biz de onlara eşlik edeceğiz. Şimdi otobüsümüze binip o kutsal noktalara doğru ilerleyelim.
İki melek hep sağında solunda, yazarlar amelin bak tane tane. İki melek hep sağında solunda, yazarlar amelin bak tane tane. Mahşer günü her şey ortaya çıkar, azaların senden hesabı.
Sabah sekizde başladığımız ve tabi Kur'an-ı Kerim tilaveti, ilahilerle devam eden yolculuğumuzda şu an itibariyle Sevr Dağı'nın önündeyiz. Arkamda Sevr Dağı'nı görüyorsunuz. Tabi bu Müslümanlar için, bizim için, İslam tarihi için çok önemli bir nokta. Peygamber Efendimizin müşriklerden saklandığı, mağarayı bağrında barındıran bir dağ Sevr. Şimdi yanımda Şivab'ın bölgesi görevlisi Hamza Hocam var. Hamza Hocam'dan Sevr Dağı ile ilgili bilgi alacağız. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam şimdi biz Mekke'yi geziyoruz tabii ki. Vahiy merkezindeyiz. Şu anda da bizim için çok önemli bir noktanın yamaçlarındayız. Sevr Dağı'nın yamaçlarındayız. İslam tarihi açısından da çok önemli bir nokta Sevr Dağı. Yani biraz bunu sizden dinlemek isteriz ya. Sevr Dağı'nın bizim için önemi nedir?
Sevr Dağı bir doğmanın adıdır aslında. Sevr Dağı bize bir varoluşu hatırlatıyor. Çünkü Mekke'den ayrılmak gerçekten kaçmak değil, gitmek değil. Var olmak için, yeniden doğmak için gitmenin adıdır. Mekke bize coğrafya bilincini, Medine bize devlet bilincini, şuurunu aşılıyor. Onun için iki cihan serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den tabi Medine'ye giderken burada üç gün müşriklerden gizlendiği, her Müslümanın hayatında mutlaka ve mutlaka hicret olması lazım. Biz sürekli hep batıldan, enelerden, içimizdeki kötülüklerden hakka, doğruya efendim hicret etmek zorundayız. İşte bu hicretten alacağımız dersler de bizim için çok önemli. Rabbim hayatımızda hep böyle hakka hicret etmeyi nasip eylesin.
Tabii Sevr Dağı Peygamber Efendimizin hicrete başladığı noktalardan birisi.
Eyvallah.
Başladığı, geldi burada gizlendi. Mekke ile Medine arasında olan bir dağ değil. Şu an bulunduğumuz nokta neresi tam olarak Mekke'nin?
Yani çok böyle, hayır, Medine güzergahı değil.
Medine güzergahı değil, öyle değil mi burası?
Aslında bu bir taktiktir. Tabii Efendimiz e, bir taktik olarak Gayet ters istikamette bu dağa gelmiştir. Zaman kazanma açısından. Bizim buradan alacağımız çok dersler var. Yüce Rabbimiz peygamberimize farklı farklı yardım edemez miydi? Ederdi. Ama peygamber de olsa itimas geçme yok. Her insanın beşer olarak çalıştığının karşılığı vardır. Onun için biz burada demek ki Allah yolunda hicrete yılmayacağız, yorulmayacağız, usanmayacağız, bıkkınlık göstermeyeceğiz.
Eyvallah.
Engelleri aşmak için üzerimize düşen gayreti göstereceğiz. Ondan sonra Allah'a tevekkül edeceğiz.
Eyvallah.
Gözlerinden seller coşup taşmalı, yüreğinde aşk ateşi yanmalı. İnsan şerden daim hayra koşmalı, yazarlar amelin bak tane tane.
Ya ilahi senden
Mekke ziyaretimizin yeni bir noktası Arafat. Şu anda Arafat'tayız. Tabi hac dönemi burası mahşer yeri gibi oluyordu normalde ee, ama şu an Aralık umresindeyiz. Bugün de bir hac yoğunluğu var Arafat'ta. İnsanlar akın akın buraya gelmişler. Cebeli Rahme'ye çıkıyorlar. Cebeli Rahme bizim için de çok önemli. İslam tarihi açısından da çok önemli. İlk tövbenin kabul olduğu, Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın buluştuğu nokta. Onun için şu anda binlerce Müslüman, belki yüz binlerce kişi burada, bu noktada. Biz de onlarla beraber şimdi Cebeli Rahme'ye doğru ilerleyeceğiz. Cebeli Rahme'ye çıkacağız. Tabii orada İslam Toplumu Milli Görüş kafileleri de var. Onlar da bugün buradalar. Orada hocalarımızdan da bilgi alacağız. Şimdi Cebeli Rahme'ye doğru ilerleyelim.
Can kuşu maksudu giryana hara düşürme. Öter bülbüllerin.
Şimdi burada da yanımızda İsviçre kafilemizden Fevzi hocamız var. İsviçre Kafile Başkanı. Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Allah razı olsun.
Hocam e, tabii siz de gezilerinize devam ediyorsunuz. Şu anda Cebeli Rahme'nin önündeyiz. Arafat Meydanı hac için çok önemli. Ancak Cebeli Rahme'nin de apayrı bir özelliği var. E, Cebeli Rahme'nin bizim açımızdan önemi nedir?
Kesinlikle hocam. Hani öncelikle Rabbime hamdü senalar olsun. Bizlere nasip et, eyledi. Geldik tekrar bu mübarek toprakları ziyaret edebildik. Ee, bu Cebeli Rahme'nin özellikle hani e, özelliği Adem Aleyhisselam ile Havva annemizin buluşma noktası. Onların mağfiret edildiğine ve tekrardan bir araya gelmesinin e, gerçekleştiği mekan. İbrahim Aleyhisselam'ın Cebrail Aleyhisselam'dan hac menasiklerini öğrendiği e, bir mekan. O yüzden bizim için çok önemli bir yer e, arzu ediyor. Bununla birlikte biliyorsunuz e, hac vaktinde mutlaka ve mutlaka Arefe günü Vakfeye durulması gerekiyor. Ondan dolayı bizim de çok resimlerden görmüş olduğumuz insanların ihramlarını giyip de o kefenleriyle gelip de burada Allah-u Teala'nın huzurunda durmaları, o, o güzel ortamın oluştuğu yerlerden bir tanesi burası. Ve aynı zamanda hani bir rivayete göre de Adem Aleyhisselam'ın Havva annemize buluştuğu yer, tam o tepedeki o işaretin olduğu yer.
İlk tövbenin de kabul olduğu nokta.
İlk tevbenin de kabul olduğu yer. Hatta hani rivayetlere göre Adem Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismini kullanaraktan, vesile ederekten Allah-u Teala tevbe istiğfarda bulunuyor. Ve Rabbimiz bunun yüzü hürmetine daha sonra Adem Aleyhisselam'la Havva annemizi burada tekrar birleştiriyor.
Mevlam'a taş atma özüme.
Şu an iki tane umrecimizle beraberiz. Onları tanıyacağız. Hocam isminizi öğrenebilir miyiz?
Ee, ismim Ozan Ercan, İsviçre'den katılıyorum.
Oğlunuz galiba. Senin ismin ne?
Ensar. Benim adım Ensar.
Aferin Ensar. Şimdi e, Ozan abi İsviçre'den geliyorsunuz. Şu anda Arafat Meydanı'ndayız. Tabii burası Müslümanlar açısından da çok önemli bir nokta. Burada olmak size ne hissettiriyor? Duygularınız nedir?
Biraz önce oğluma burayı anlatmaya çalıştım. Dedim insanlığın başladığı nokta burası dedim. Her şeyin başlangıcı burası.
Evet.
Adem babamızın ve Havva annemizin e, buluştuğu nokta. E, tabii yani onu hayal etmeye çalışırım. Yıllar sonra kavuştukları nokta. Yani güzel şeyler ifade ediyor. Burada işte Allah dua ettik. İnşallah dualarımızı kabul eder.
İnşallah. Oğlunuzla beraber buradasınız.
Evet.
O çok güzel oldu.
Ailecek geldik.
O, maşallah.
Oğlumun üçüncü umresi.
Kaç yaşında oldunuz?
Ben on bir yaşında oldum.
on bir yaşında maşallah. Üçüncü ümre. Tebrik ediyoruz sizi de.
Duygular kelimelerle tarif edilemeyecek durumda. Tüyler diken diken oldu yani.
Buradaki aldığımız heyecan ve mutlulukla Allah izin verirse döndüğümüzde de aynı heyecanla ibadetlerimizi sürdürmeyi ve orada çalışmalarımızı sürdürmeyi nasip eylesin inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Cümlemiz.
Allah da kabul etsin umrenizi.
Amin. Allah razı olsun.
Var kapından sürüp de
Duygularım tarifsiz. Çok güzel, böyle anlatamam. Sanki rüzgarın sesini hissediyorum. Bir de burası tövbe yeri. İnşallah tekrar dönerken de arınmış olarak, şuurlu bir şekilde dönmeyi Rabbim nasip eder. Rabbim herkese nasip etsin buralara gelmeyi, bu topraklara ayak basmayı, Kabe'ye el sürmeyi, o Kabe'nin kokusunu almayı Rabbim herkese nasip etsin. Bir anlatamıyorum yani. Rüzgarın sesi bile bir maneviyat var burada. Allah razı olsun teşkilatımızdan da. Kızımla geldim ben de. O başka, o, o da yanında olması da daha bir başkaydı.
Kızınızla mı geldiniz?
Ben Soyenur Doğançay, ben de İsviçre'den katılıyorum. Benim ilk umrem.
Siz neler hissediyorsunuz?
Ee, çok tarif edilemez bir duygu. Gerçekten çok çok güzel. Allah herkese nasip etsin. Ee, inşallah hacca da nasip eder.
Peki dünyanın başka bir noktasını gezmeyle buraya gezmek bir mi? Fark ediyor mu?
Hiçbir e, kıyaslama yapılmaz gerçekten. Bence herkes koşarak buraya gelsin. Diğer yerlere görmeye bile gerek yok burayı görmekten sonra. Hep buraya gelmek isterim gerçekten.
Kalbimi bilen derdimi dermansız.
Şu anda Cebel-i Rahme'nin üstündeyiz. Az önce Arafat Meydanı'ndan yürüyerek Cebel-i Rahme'nin tepesine çıktık. Burada da tabii umrecilerimiz var. Şimdi o umrecilerimizden ikisiyle beraberiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
İsa Baykuş.
Nereden geliyorsunuz?
Schwaben bölgesi, Ulm şubesinden.
Eyvallah. Şu anda tabii kutsal bir mekandayız. Cebel-i Rahme'nin üstündeyiz. Neler hissediyorsunuz şu anda bulunduğunuz noktayla ilgili?
Evet, ilk defa gelmeme rağmen Umre ibadetimi ilk defa yapıyorum ve çok heyecanlıyım o noktada. Hani e, tabii tarih kitaplarımızdan, hocalarımızdan öğrendiğimizle birleştiriyorum şu anda. Muazzam bir duygu içerisindeyim. E, Arafat Dağı'na da dair eşimle birlikte beraber çıktım.
Ailecek geldiniz.
Evet, bebeğimizle birlikte geldik.
Bebeğiniz de kaç aylık?
Evet, beş aylık. Her çocuklu aileye de e, ta, e, teşvik ediyorum. Mutlaka gelinmesi gerekir.
Benim ismim Yavuz Toraman, Muşluyum. Almanya Schwaben bölgesinden, Ulm'den, Neulm'den katılıyorum. Geliyorum buraya.
Şu anda bulunduğumuz noktayla tabii çok önemli bir nokta. Ne, duygularınız nedir?
Arafat'tayız. Ee, İnsanlığın ilk buluştuğu yer, Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın buluştuğu yer, insanlığın ilk adımının atıldığı yer, e, buluşma yeri, yani kendini bulma yeri. E, buradaki duyguları buraya gelip yaşamak lazım. Yoksa dışarıdan, uzaktan anlatmakla olmuyor. Allah-u Teala herkese nasip etsin inşallah.
Amin.
Tabi buraya gelip kendimizi bulmayı, kendi özümüze dönmeyi Allah hepimize nasip etsin inşallah.
Amin.
ile dağlama.